Kara gözlüm, efkârlanma gül gayrı. İbibikler öter ötmez oradayım. Mektubunda diyorsun ki gel gayrı, sütler kaymak, tutar tutmaz oradayım. Ah çekerim resmine her bakışta, bir mahzunluk var o boyun büküşte. Emin ol ki her sigara yakışta, sanki duman tüter tütmez oradayım. Mor dağlara karargahlar kurulur, eteğinde bölük bölük durulur. On dakika istirahat verilir. Tüfekleri çatar çatmaz oradayım. Dağlar taşlar bu hasretlik derdinde, sabır sebat etmez gönül yurdumda. Akşam olur tepelerin ardında, daha güneş batar batmaz oradayım. Aramıza dağlar girmiş koskoca, meraklanma, gönlüm dağlardan yüce. Bir gün değil, beş gün değil, her gece yatağıma yatar yatmaz oradayım. Bahar geldi, koyun kuzu koklaştı, iki aşık senelerdir bekleşti. Kara gözlüm, düğün dernek yaklaştı, vatan borcu biter bitmez oradayım.